Olur mu öyle şey ya? Burası aile belediyesi mi? Kimse işe alamaz. Öyle şey olmaz. Tabii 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 ya tabii. Alalım olur. Olur olur tabii tabii. Tabii gayet güzel olur.
Ne oldu lan böyle?
Bilmem, birden değişti. Torpili sevmezdi.
Ne konuşuyorsunuz lan tepemde?
Başkanım, seçimlerde sloganınız akraba belediyeciliğine hayırdı.
Susun ulan, işime karışmayın. Doğru söylüyorsunuz lan köslükler. Hiçbir akrabamı içeri almayın.
Ne oluyor lan? Olur başkanım.
Ben sözümün eri, şehrime hizmet etmek isteyen bir başkanım. Yeğenim. Özel kalem. Park ve bahçeler. Sen de oyun alanına geç canım benim.
Teşekkür ederiz amca.
Teşekkür ederiz amca.
Yine ne bakıyorsunuz lan?
Vallahi biz bu işten bir şey anlamadık başkanım.
Hey amca. Selam. Hi guys bro.
Wow, selam Kosnuk.
Ben geldim Almanya'dan, sen olmuşsun başkan he. Her havuzun dibi aynı mı be? He amca?
Ne istiyorsun lan kozalak, saadete gel.
Yok mu bize bir iş amca he moruk?
He he, sana bir planım var. 156 tane yavru Pekin ördeği getirdik. Onlara yüzmesini öğret.
Hey güzel iş moruk. Biliyor ördekler yüzmesini.
Ben çözdüm galiba.
Ne oldu lan bize?
Alamancı yeğenini ördeklerden sorumlu daire başkanı olarak atadın.
Öyle daire başkanlığı mı olur? Hemen iptal edin.
Hey moruk, beni işten çıkarmışsın he. Ördekler beni bekliyordu.
Ne çabuk duyuldu lan.
Yok öyle bir şey yeğenim, öyle şey mi olur? Kalk lan buradan. Daha önce amcan mı vardı? Amcanı mı tanıyordun? Hadi kozalak.
Okey okey, ben seni anladım.
Selam baba. Koltuk yapmışsın.
Geldi dinozor yumurtaları.
Biz ne iş yapacağız baba?
He, biz ne iş yapacağız baba?
Siz de gidin deniz suyu arıtma, yağmur suyu damlatma tesislerinde alabalık üretin.
Tamam babacığım. Ne yapıyorsunuz lan?
Akraba, belediye.
Birinci derece akrabada işlemiyor herhalde.
Sağ olasın canım. Babacığım.
Teşekkür ederim babacığım.
Ah, o kadar da koltuk değiştirsin canım.